Sonunda Korelilerin güzellik sırrını buldum. Akıllı güzellik robotu. sekiz farklı fonksiyonu bulunan bu ürün yüzünüze bakım yaparken masaj da yapıyor. Sıcak fonksiyonda veya soğuk fonksiyonda bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Soğuk fonksiyon gözenekleri azaltmaya yardımcı olur. Sıcak fonksiyon kan dolaşımını uyarır. Yüzümüze sürdüğümüz ürünleri tamamen derimizin emmesine yardımcı olur. Mavi ve kırmızı led ışıklı ışık terapisti sunar. Gelin birlikte temizlik moduyla yüzümüzü temizleyelim. Yanaklarımda hiçbir şekilde makyaj yok, bilginiz olsun. Benim yaptığım gibi temizlik mendilinin üzerine istediğiniz ürünü dökebilirsiniz. Makine cilde temas ettiği anda titreşmeye başlıyor ve cildimizi öyle temizliyor. Gerçekten çok beğendim. Birazdan size göstereceğim. İnşallah belli olmuştur. Benim gibi dairesel hareketlerle temizleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Yanaklarımda hiçbir makyaj olmamasına rağmen o kadar kir çıktı ki. Bu ürünü isterseniz maskeyle, isterseniz benim gibi nemlendirici kremle de kullanabilirsiniz. Işık seçimini istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben mavi ışığı tercih ettim. Titreşimleri sayesinde cildimi o kadar güzel emdirdi ki. Son adım olarak da serumunu deneyelim. Bu ürünü dediğim gibi istediğiniz her şeyle de kullanabiliyorsunuz. Şimdi gerçekten anladım Korelilerin ciltleri neden bu kadar güzel, neden bu kadar güzelliklerine önem verdiklerini. İlk kullanımda bile cildim o kadar tertemiz oldu ki anlatamam. Gerçekten yapmışlar. Her kadının kesinlikle sahip olması gereken bir ürün. Görüşürüz.